Merhaba değerli Tarım Sepeti takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin karakılçık buğdayını on liradan alacağını müjdeledi. Bugün müjdelemedi tabii. Ben bugün öğrendim. bir Haziran'da müjdesini vermiş. Ben bugün fark ettim. Twitter hesabımdan yazanlar oldu. Evet, bu konuda kısa bir video olacak da hani ben bir hafta önce söylediğim gibi hani buğday on liraya çıkacak diyordum. Zaten buğday on liraya çıkacak dediğim günlerde buğday on liraya çıkmış. Hani İzmir Büyükşehir Belediyesi sözleşmeli üretilen karakılçık buğdayının kilosunu on liradan alacağını müjdesini benim videomdan bir iki gün sonra yanılmıyorsam verdi zaten. Hani bu konuda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çiftçilere destek olduğu için teşekkür ediyoruz. <clears throat> Diğer belediyelerimiz de bu şekilde en azından çiftçilerimize biraz destek olmaya çaba gösterirlerse bu da iyi olacak. Yani çünkü çiftçilerimiz artık hani ölüm kalım noktasında. Hani bu videoyu kısa olarak çektim. Sadece İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür etmek için. <clears throat> Tunç Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hani destekleri için, çiftçilerimize destekleri için. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.